Family.
Durun!
Aa, bu jandarmalardan ne oluyor?
Nereden geliyorsunuz, nereye gidiyorsunuz?
E, efendim, e, İstanbul'dan gelip Bodrum'a doğru gidiyoruz.
Seyahat ediyoruz.
Pekala, geçin bakalım. Sakın yolda durayım filan demeyin.
Sağ olun efendim.
Güle güle.
Allah'a ısmarladık. Uf, amma ısınmış yahu.
Ne oldu, ne var? Ha?
E ne bileyim, daha görmedim ki motorun içini.
Kaldır, kaldır.
Heh, ay, ay Allah, gördün mü aksini?
Ne oldu? Ha?
Benzin hortumu kopmuş.
Ee, o zaman ne olur ya, ne yapılır?
Ya, ne bir ah, bak bak. Şu evde belki bir hortum tedarik ederiz. E, oraya kadar gidelim, soralım bakalım hortum var mı?
Ee,
E, siz burada...
Damat, oraya gidip gelmen uzun sürer mi?
Merak etmeyin, hemen gidip geleceğiz.
siz kadınlar oturun bekleyin, biz şimdi geliriz çabuk.
Hadi hadi, hadi, çabuk gelin ama, olur mu?
Hadi yürü damat, hadi.
Ha? Bacım, gelenler var.
Dikkat et, bir tuzak olabilir.
Ha.
Sıcak bu böyle.
Hah, gelenler var bak.
Ha, soralım.
Ee,
<laughs> Efendim, selamun aleyküm.
Aleykümselam.
ee, hanım kızım evladım, yolda kaldık, şeyimiz patladı.
E, e, sen, sen dur, sen dur kayınpeder, bana bırak, ben sorarım canım.
Ha? E peki sen sor hadi.
E, efendim affedersiniz, acaba sizde şöyle bir hortum parçası bulunur mu?
Şöyle bir şey yani.
Bilmiyorum, gelin içeriye bir bakalım, buyurun.
Sağ olun efendim.
Anlaşılan arabaları bozulmuş yolda.
Tamam.
Ah, olmuş, olmuş.
Oh! Ah gözünüz aydın.
Allah razı olsun sizden.
Hı.
Allah ne muradınız varsa versin.
Aman rica ederim, ne olur.
Hadi hakkınızı helal edin.
Efendim çok teşekkürler, sizleri zahmete soktum.
Güle güle. Rica ederim, güle güle efendim.
Soktuk ya, soktuk.
Şey, benim sizden bir ricam olacak. Bu unları giderken acaba kasabaya bırakır mısınız?
Estağfurullah. Aa, tabii o da kolay ne var.
Zahmet olacak. Kasabaya girince kırmızı kapılı ev.
Ah, sen hiç merak etme.
Tamam mı? Recep Usta diyecek. Oldu mu? Bu unlardan pek güzel börek olur.
Ah, tabii, merak etme.
Zahmet olacak size.
Kime kime?
Recep Usta.
Ha, kızım unutmaz. Pek
Tamam, tamam, tamam.
Ben de
akıllı.
Çok
unutmam.
Sağ olun.
teşekkür ederim.
Recep Usta, kırmızı Recep Usta.
Güle güle.
Tamam.
Güle güle, güle güle, iyi yolculuklar.
Güle güle, güle güle.
Ah, tamam.
Yaman kadın mısın bacım? Bu işi de becerdik. Hadi gidelim.
Aa, anne bak yine jandarmalar var orada da bak.
Bakın bize işaret ediyorlar.
Durun, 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 durun.
Merhaba kumandan bey.
Demin orada niye durdunuz?
E, efendim mecburen durduk, araba arıza yaptı, e, onu tamir etmek için. <laughs> Sağ olun efendim.
Pekala, şimdi yürüyün ve bir daha durmayın.
Eyvallah.
Yürüyün.
Allah'a ısmarladık, Allah'a ısmarladık. Gel, Allah'a ısmarladık.
Ay, ay, ay!
Hay Allah, gene bir şey oldu.
Niye? Peki şimdi niye durdunuz?
Nedir senden çektiğim be?
Ne olmuş?
Ay Tosun üstüne düşme canım, ay çekil oradan!
Tamam, ay.
E motor gene arıza yaptı kumandanım.
Oo, bu iş uzun sürer.
Bakarız.
Hadi biz gidelim.
Lan lastikler sağlam yaşasın.
Ya ne aksiliktir bu!
Hay Allah!
Bitmez tükenmez, ne oldu gene?
E bana niye kızıyorsun Peder Bey, Allah Allah! E motor bu, bozulur bozulur.
Durmadan mı bozulur bu?
Anne, benim karnım acıktı.
Ha.
Çok duracaksak yemek yiyelim bari ha.
Hadi kız Nevin inelim biz, hadi.
Ha.
İyi tamam inelim hadi.
Yatın şu ağaçların altına sofrayı kurun da hiç değilse oturalım bir lokma bir şey yiyelim bari.
Hadi hadi. Gel.
Etrafı sarın.
Baş üstüne.
Teslim olun, etrafınız sarıldı, hiçbir yere kaçamazsınız.
Yedi buçuk lira.
Anneciğim ben, anne çok karnım acıktı ben.
Oluyor çocuğum, oluyor aslanım benim, oluyor.
Hemen biraz çabuk yap, çabuk yap anne ben.
Heh.
Uf, çok acıktım.
Aa, anne, niye bu kadar yaptın?
Hadi çocuğum peki ya. Liraya.
Yetmeyecek ki bu. Ha?
E ne yapalım kızım bu kadar?
Anne yetmezse olur mu?
Olur olur.
Anne, hani o teyzenin verdiği iki torba un vardı, onları koyalım ha.
Aa, aa niye olmasın ayol, sonra alırız.
Olur mu canım?
Hadi Tosun koş git getir.
Get getiriyorum ben hemen.
İki buçuk liraya.
Al şunu da.
Getirdim anne, getirdim.
Tamam, yavaş yavaş koy çocuğum, koy.
Hadi, koy koy yanıma.
Ha, tamam.
Oo.
Aman evladım, ne yapıyorsun?
Ay ne yaptın Tosun?
Berbat ettin hamuru.
Ah. Ay dökme ay.
Aman be çocuk, dur birazcık Allah kahretmesin be Tosun, her şeye karışıyorsun be.
Ay ay Tosun karışmasan olmaz mı her şeye?
Öf be, hep senin yüzünden oldu be kızım be. Bari git biraz su getir de hamuru
Hadi hadi su
Ay bıktım
ayarlayalım.
getir, su getir, su getir hadi.
vallahi, itikleme
Ay
Ver bakalım ha.
beni.
aman öf, aman.
Ben masumum diyorum.
Hadi gitmeyin, uzatma o kadar.
Bırakın kolumu. Ben masumum diyorum size.
Yürüyün hadi bakalım, yürüyün.
Hadi yürü. Ay, ay, ay.
Al Ramazancığım.
Ha. Peder Bey, bunca senelik damadım, ben böyle böyle yemedim.
Ay be.
Eline sağlık, yani bu börek börek değil, başka bir şey.
Hadi kızım.
Anne, anne ben uçuyorum, uçuyorum, uçuyorum.
Ha çocuğum söyle. Aman dikkat et, kanadın kırılmasın.
Lay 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 lay.
Hı hı. Hadi çal, çal çal.
Ya bak şimdi sabaha kadar çalarım be.
Hadi, hadi. Hadi tıngırdat bir şey.
Ya
Hadi hadi enişte çal.
Hadi tıngırdat, hadi.
vurma yine başlama.
Çal.
<laughs>
Allah. Ben kalender meşrebiyim, güzel çirkin aramam. Gönlüme bir eğlence isterim olsun. Ben kalender meşrebiyim, güzel çirkin...
Al şunu ya.
<laughs> İlahi benimle uğraşıyorsun. Yapma be kayınpeder. Hop hop. Aman lay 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 lay.
Ay uçtu uçtu, tosun uçtu.
Aman oh oh. Ram pa pa pam pa pam.
Ah benim yavrum ne güzel de oynarmış.
Şakada şakada.
Börecikleri de yermiş maşallah. Ben kara derviş miyim? Güzel çirkin aramam. Gönlüme bir eğlence isterim.
Hepinizi kah...